Merhaba. Bugün size yanık tedavisinden bahsedeceğim. Yanıklar tıpta ve teknolojideki bütün ilerlemelere rağmen hala en ağır yaralanma tiplerini oluşturmaktadır. Küçük yanıklarda hayatta kalma ciddi bir sorun değil. Ama büyük yanıklarda hala bile önemli ölçüde hayati tehlike mevcuttur. Peki yanıklı bir hastanın iyileştirilmesiyle iş bitiyor mu? Hayır, tam tersi. Yanıklı bir hastanın problemleri iyileşme tamamlandıktan sonra ortaya çıkıyor. Çünkü her derin yarada olduğu gibi yanık yarası da derinliğe bağlı olarak iz bırakabilir. Yanık ne kadar hafifse ve ne kadar çabuk iyileşmiş ise iz bırakma olasılığı o kadar zayıftır. Buna karşılık derin yanıklar geç iyileşir ve geç iyileşen yanıklarda iyileşmenin gecikme derecesine göre artan oranda iz kalır. Peki yanık izlerinin hepsi aynı mı? Hayır. Yanık izleri bu resimde gördüğünüz gibi çok hafif, yalnızca bir renk değişikliğinden ibaret olabildiği gibi daha ağır yanıklarda deriden kabarık, kırmızı, kaşıntılı izler de ortaya çıkabilir. Hatta daha derin yanık izlerinde yarada çekilme dediğimiz bir olay ortaya çıkar. Burada gördüğünüz gibi eklem yerlerinden deri kasılarak uzuvların rahat hareket etmesini engelleyecek bir kasılma ortaya çıkartır. Tıp dilinde biz buna kontraktür diyoruz. Demek ki yanık izlerinin tedavisinde farklı farklı amaçlar güdeceğiz. Öncelikle kollarda, bacaklarda, parmaklarda veya yüzün çeşitli yerlerinde kasılmalar olmuş organların normal hareketlerini engelliyor ise öncelikle bu kasıntıların ortadan kaldırılması ve organların rahat hareket ettirilmesi lazım. Bakın, burada ameliyatın amacı estetik bir düzelme değil. Tabii ki kasılmış bir bölgenin açılması estetik olarak bir düzelme sağlar. Ama bu izler konusunda herhangi bir yenilik getirmez.
Şükür ki bütün yanıklarda bu şekilde, bütün yanık izlerinde bu şekilde işlevliği engelleyici bozukluklar ortaya çıkmaz. Ama görüntü bozuklukları da ciddi bir sorun. Özellikle yüz bölgesindeki görüntü bozuklukları, yani çirkin izler ciddi psikolojik sorunlar yaratır. Peki biz bu izleri nasıl düzeltiyoruz? Genel olarak tedavi planımız şu. Öncelikle bir kasılma, organların çalışmasını engelleyecek bir değişiklik varsa biz bu kasılmaları ve çekilmeleri açarak organların rahat hareket etmesini sağlıyoruz. Yani burada amacımız rekonstrüktif. Daha sonra bir şekilde fonksiyonel bozukluk olmasa bile görüntü için bir takım tedaviler yapmak zorundayız. Peki görüntü bozuklukları nasıl olur? Birincisi kabarık yanık izleriyle olur. Bu resimde gördüğünüz gibi kabarık yanık izleri değişik büyüklükte ve değişik yerlerde ortaya çıkabilir. Biz bu kabarıklıkları gidermek için değişik yöntemler uyguluyoruz. Bunlardan bir tanesi kabarıklıkların içine özel bir takım kimyasal maddeleri ve ilaçları enjekte ederek bu kabarıklıkları eritmek. Bunun için enjeksiyonlar yapıyoruz. Fakat bu enjeksiyonlar düşünüldüğü kadar basit değil. Yani bir hastaya kalçadan veya damardan bir iğne yapmak gibi değil. Enjeksiyonun yanık bölgesinin neresine, hangi seviyede ve hangi miktarda verilmesi çok önemli. Bu iş için de tabii ki bir deneyim gerektiriyor. Enjeksiyonlar genellikle verilen maddenin cinsine göre 3 haftayla 2-3 ay arasında tekrarlanması gerekiyor. Bir yanık izinin kabarıklığının tamamen gitmesi için kaç enjeksiyon lazım? Bunu önceden söylememiz mümkün değil. Bu hastaya göre ve yanık kabarıklığının sertliğine, büyüklüğüne göre değişiyor. İkinci sistem, bu kabarık ve kırmızılıkları gidermek için özel bir lazer uyguluyoruz. Bu lazer Fraxel firma adı altında piyasada bulunmakta ve özel olarak yanık izlerinde iyi sonuç almak üzere piyasaya sürülmüş bir lazer. Bu Fraxel uygulamalarının da hangi dozda, hangi miktarda verilmesi çok önemli. Bu da tamamen cerrahın deneyimine kalmış. Yani herhangi bir makineye, Fraxel makinesine sahip olan birisi bunu kullandığı zaman iyi sonuç alınacak anlamına gelmez. Burada tekrar ediyorum, cerrahın deneyimi hangi dozda, ne kadar miktarda ve hangi aralıklarda vermesi gerektiğini ancak cerrah kendi deneyimiyle bulmak zorundadır. Fraxel ortalama bir ay arayla yapılmalı. Bazen eğer yaradaki iyileşme tam değilse bu aralık biraz daha uzatılabilir. Peki Fraxel kaç seans yapılmalı? İşte bu da yanıktan yanığa değişmekte. Örnek, bazılarında 2 veya 3 seans yeterli olurken görüntüyü güzelleştirmek için bazılarında 10 veya daha fazla seans uygulamak gerekebilir. Fraxel'in bir özelliği yaralayıcı olmayışı. Yani Fraxel tedavisini yaptıktan hemen sonra kişi normal hayatına dönebilir ve herhangi bir istirahat ya da pansumanlara ihtiyaç duymaksızın günlük işine devam eder. Bu bir avantajdır. Ama bu Fraxel deride hiçbir şey yapmıyor anlamına da gelmez. Fraxel tedavisinden sonra deride değişik ölçülerde kırmızılık ve ağrı olabilir. Fakat bu tedaviyi gerektirecek düzeyde değildir. Birkaç gün içerisinde kendiliğinden geçer. Fraxel'de dikkat edilecek bir nokta, ışınlanan yani lazer verilen bölgenin en azından kırmızılık gidene kadar direkt güneş ışığı altında gösterilmemesidir. Çünkü güneş ışığı lazer yapılan bölgelerde ciddi renk değişikliğine yol açmakta. Bu renk değişikliği aylarca, bazen daha uzun süre sürüp devam edip hastayı rahatsız edebilmektedir. Şimdi Fraxel ve iğne tedavilerinden bahsettik. Son yıllarda kullandığımız çok daha güçlü bir elimizde silah var. Kök hücreli yağ. Kişinin kendisinden aldığımız yağ dokusunu kök hücrelerle zenginleştiriyoruz. Zaten yağ dokusunun içinde Diğer dokulara göre çok daha fazla miktarda kök hücreler mevcuttur. Biz bazı özel işlemlerle bu kök hücreleri biraz daha zenginleştirerek bu yağ dokusunu yanık yarasının içine enjekte ediyoruz. Bu da tabii özellik isteyen bir durum. Bu enjeksiyonun nereye, hangi seviyede, hangi miktarlarda yapılması gerektiği çok önemli. Yağın alınması ve verilmesi nispeten ağrılı bir işlem olduğu için bu kök hücreli yağ enjeksiyonları ameliyathanede ve ya yarım uyutarak veya tam uyutarak, yani ya uyuşturma anestezisi veya genel anestezi altında yapılır. Kök hücreli yağ enjeksiyonlarının bir defa verilmesi yeterli değildir. Bu tedavinin tekrarlanması lazımdır. Fakat her seferinde hastadan yağ alınması pratik değil. Çünkü yağın alınması verilmesine göre daha fazla ağrılı ve daha problemli bir iştir. Onun için biz uygun olan hastalarda ilk ameliyatta ilk vereceğimiz yağı alırken ileride vereceğimiz yağları da dikkate alarak fazladan yağ alırız. İlk ameliyatta bu yağların uygun miktarını verdikten sonra kalanını dondurarak -80 derecede derin dondurucuda saklarız. Bu şekilde yağlar birkaç sene güvenle saklanabilmekte. Peki bu kök hücreli yağ ne aralıklarla verilmeli? Değişir. Ama ben şahsen 3 aydan önce tekrarlamıyorum. Peki kaç defa verilmeli? Bunu da önceden bilmeye imkan yok. 1 veya 2 seans, genellikle 2 seanstan azı pek işe yaramıyor. Yeterli olabildiği gibi 5, 6 hatta bazen 10 seansa kadar bu işlemi tekrarlamak gerekebilir. Hemen o zaman ortaya bir bilanço çıkıyor. Ayda bir veya 3 ayda bir yapılan ve tekrarlanan işlemler bu tedavinin ne kadar uzun olduğunu size anlatmıştır. Genellikle bir hastanın tedavisi bir yıldan önce bitmiyor.
Peki bunlarla her şey tamamlanıyor mu? Hayır. Bazen öyle bir seviyeye geliyoruz ki yanıklı bölgede tek fark edilen şey renk azalması oluyor. Genellikle koyu renkleri tedavide başarılıyız. Ancak renk kaybolmasında, yani derinin normal rengini kaybedip beyaz bir görüntü almasında çok başarılı tedavilerimiz yok. Bizler bunun için zımpara ve ince yama dediğimiz bir yöntemi uyguluyoruz. Artık son tedavi döneminde o beyaz ama deriyle aynı hizaya gelmiş olan bölgeyi zımparalayarak üzerindeki tabakayı kazıyoruz. Sonra bu kazınmış tabakanın üzerine bacağından, karnından veya kalçasından aldığımız soğan zarı kadar ince bir deri yamasını yapıştırıyoruz. Bu şekilde deride yeni bir renklenme ortaya çıkartabiliyoruz. Peki bütün bu tedaviler ne kadar başarı sağlıyor? Mucize sağlamıyor. Bu kesin. Ama gözle görülür ve hastaların mutlu olduğu derecede bir başarı sağlıyor. Bunu tabii yüzdeyle ifade etmek çok zor. Bazı hastalar için %50 izin azalması çok büyük bir kazançken bazı hastalar için izin %90 azalması bile mutluluk vermiyor. Hiçbir şey kalmasın, doğuştan görünen haline geri dönsün isteyen hastalar da var. Henüz teknolojimiz ve tedavi olanaklarımız buraya kadar gelmedi. Ama birçok hastayı mutlu edecek kadar ciddi bir yarar sağlıyoruz. Tabii herkesin merak ettiği bir konu da bunların fiyatı. Fiyatı önceden belirlememiz mümkün değil. Hiçbir zaman biz götürü bir şekilde bize şu kadar ödeme yaparsanız biz şu kadar sürenin sonunda yaranızı iyileştireceğiz diye bir taahhüte giremeyiz. Küçük küçük, bunların çoğu da günübirlik işlemlerdi. Ancak bu yağın alınması genellikle anestezi altında yapılır ama diğerlerinin çoğu günübirlik işlemlerdir. Hatta yağın verilmesi de günübirlik işlemdir. Hafif bir rahatlatıcı ilaç verdikten sonra yağı vereceğimiz bölgelere lokal anestezi yaparsak, yani bu bölgeleri iğneyle uyuşturabilirsek çok rahat ayaktan o kök hücreli yağı enjekte ederiz ve işlemin bitiminde hasta giyinip evine gidebilir.
Bunların her birinin kendine göre değişen bir fiyatı var. Ve bunların her birinin tekrarlaması var. Yani neticede 3 ay tedavi görmüş olan bir hastanın masrafıyla 1,5, 2, 3 sene tedavi görmüş olan bir hastanın masraflarını önceden belirlememiz mümkün değildir. Netice olarak küçük küçük adımlarla da olsa şu anda dünyanın en zor tedavisi olan yanık izlerinin tedavisinde gayet iyi bir durumdayız ve teknolojinin gelişmesiyle önümüzdeki yıllarda daha da iyi bir konuma geleceğine inanıyoruz. Hepinize mutlu ve sağlıklı, yanıklardan ve izlerden uzak bir yaşam dilerim.